Icardi konusu aslında çok merak ediliyordu Sinem.
Evet.
Özellikle dün akşam saatlerinde İstanbul'a geldi Icardi ve bugün de ilk idmanına çıktı. Yani bizdeki bilgi Çağatay da aktardı, oynamak istiyor.
Hı hı.
Teknik heyeti de bu isteğini dile getirdi. Tedavi için ülkesindeydi, dün gece geldi, bugün idmana çıktı ve son kontrolleri de yapılacak Icardi'nin. Benim şahsi düşüncem bir şekilde Kadıköy'deki maçta olacak. Yedek kulübesinde olma ihtimalini ben yüksek görüyorum. Icardi ile başlayalım. Senin düşüncelerin nedir?
Olur. Ben açıkçası şaşırdım bu kadar çabuk antrenmana katılabilecek duruma gelmesine. Çünkü Okan Hoca'ya da birkaç kez soruldu ve hani biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu söylemişti. Döner dönmez Arjantin'den hemen takımla birlikte çalışmalara başlaması aslında ne kadar fazla derbiyi düşündüğünü ve orada artık alabileceği sürenin maksimumunu almak istediğini gösteriyor bence. Ama zaten hani yıllardır artık alıştık Icardi'yi izlemeye ve mesela Dzeko da bence aynı tarz, aynı kafa yapısıyla, hırsla kendini motive eden isimler. Icardi de bu maçta oynamak isteyecektir. Yani bu çok sürpriz değil. %100 hazır olmasa bile belli bir noktada performans vermek isteyecektir. Sanırım bir önceki Kadıköy, yani iki önceki Kadıköy derbisinde de sonradan oyuna girmişti.
Evet, öyle hatırlıyorum ben de.
Bir gol ve asistle oynamıştı diye hatırlıyorum. Yani bence yine bir 10-15 dakika gibi bir süre de olsa bence kesin oynayacaktır.
Galatasaray'da şöyle bir şey var. Genellikle yayınlarda onu söylüyorum. Sakatlık süreleri çok net değil.
Hı hı.
Evet, zaten resmi olarak sakatlık süresini açıklamıyor Galatasaray ama işte biz muhabirler, Galatasaray'a bakan muhabir arkadaşlar şunu yapıyorlar. Hemen doktorları arıyorlar. Bu sakatlık ne kadar sürer? Yaklaşık onlar da işte 3 hafta 4 hafta diyorlar. Ama Galatasaray sağlık ekibi genellikle bu
Siz de ufak bir sağlık ekibine dönüşüyorsunuz artık, değil mi?
dönüşüyoruz.
Hamstring 2 hafta falan.
Hemen arıyorduk. Sakatlık ne diyordu doktor? İşte konuştuğumuz uzman kişi. Şu işte şu kadar sürer. Ya da artık biz biliyorduk. Diyorduk ki ikinci derece mi, üçüncü derece mi? Şu kadar sürer diye.
Tabii, değil mi? Öğrendiniz normal.
Ama Galatasaray'da bu sakatlıklar çok kısa sürüyor. Hemen geri dönebiliyorlar. Sürprizler olabiliyor. Icardi'de ben 11'de başlamasını beklemiyorum.
Ben de beklemiyorum. O çok sürpriz olur yani.
Şahsen zaten o çok zor bir ihtimal. Ama bu kadar çok teknik heyette de
Devamında da bu arada Avrupa başlıyor. Yani hani onun da düşünülmesi lazım sanki.
bir de evet tekrar sakatlık durumu da olabilir.
Geçen sezondan çünkü biraz evet aslında dili yandı yani Galatasaray'ın ve Icardi'nin de keza aynı şekilde. Hani sakat sakat oynadın diye kendi söylemişti.
Bu kadar da oynamak istiyor. Yani 11'de başlamaz ama senin de söylediğin gibi ben yedek kulübesinde olmasını, özellikle takım arkadaşlarını Kadıköy'de yalnız bırakmamasını tahmin ediyorum. Ve bu yönde de düşüncesi olduğunu, yani benim tahminim bu. Icardi'yi de biraz tanıyorsam Kadıköy'de yer almak isteyecektir.
Evet. Bence de.
Derbi maçlar onun için çok özel çünkü. Hani oynamak istiyor ama oynayabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum. Tabii ilerleyen günlerde de göreceğiz. Belki bu sakatlık süreci de çok kısa sürebilir. Bu fotoğraflarda bugünkü idmandan sıcak fotoğraflar. Onu da ifade edelim. Hemen işte takımla birlikte çalışmaları da katılmış.
Evet.
Sinem
Morali de biraz yüksek gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü hani ailesiyle görüştü, etti vesaire.
yüzü gülüyor.
Yine bir sürü haberler çıktı falan ama bakalım yani.
Ya bir Icardi sürprizi bekliyorum. Bir şekilde olacak ve biz derbi günü Icardi'yi konuşacağız.
Yani evet, hani maçtan önce bugün günlerden ne? Perşembe. 2 gün önceki antrenmana katılıyorsa kısa da olsa bence süre alır.
Bir şekilde evet.
Ya tabii bir de Avrupa macerası başlıyor sonrasında. Onu da düşünmek lazım yani bir yandan.
Yani süre alır, süre almasa bile yedek kulübesinde bence bir şekilde yedekte olacak.
İşte adı derbi olduğu için. Yedekte bence %100 olur. Bence süre de alır.
Yani orada yer alacak. Belki senin söylediğin gibi de sürede bulabilir ama biz derbi günü yani cumartesi günü Icardi'yi kesinlikle konuşacağız.
Bence de.
Ya bu konuyu konuşacağız. Şimdi bir yanda Galatasaray ligde 5'te 5 yaptı. Diğer yanda Fenerbahçe 4 galibiyet 1 beraberlik. Tabii iki takımın 11'leri de muhtemel 11'lerini de rica edelim. Üzerine konuşmaya devam edelim. İki takım için de çok önemli.
Çok.
Öncelikle Galatasaray geldi. Şu anda Galatasaray'da sürpriz de bekleniyor Sinem. Sara sürprizi. Nasıl değerlendirirsin muhtemel 11'i üzerinden biraz konuşalım Galatasaray'ı.
Kaan çok iyi oynuyor. Gerçekten. Bekte, orta sahada hani nasıl görevlendirirseniz bence 7-8'lik bir performans veriyor. Abdülkerim Davinson artık herhalde bu stoper ikilisini çok fazla değiştirmeyecektir diye düşünüyorum Okan Hoca. Ki Davinson'dan da bence bu maç özelinde epey katkıya ihtiyaç duyulacak. Yani oradan oyunu kurduğu noktada zaman zaman işte duran toplarda Davinson'la biraz öne geçmeye çalışacaktır. Abdülkerim'in de performansını bence yukarı çekiyor sezon başlangıcı düşünüldüğünde. Jakobs iyi başladı ama tabii daha yeni. Biraz görmek lazım. Hani kimileri Berkan acaba tercih edilir mi diye soruyor ama ben zannetmiyorum ilk 11 tercih olarak, yani orijinal olarak hani sol bek varken elinde hocanın orada öyle bir tercih yapacağını düşünmüyorum. Sana da sorayım orada ben. Sonra orta sahaya geçelim.
Teknik direktör Okan Buruk'un hep bir dokunuşu oluyor. Derbilerde özellikle bir dokunuşu var.
Evet, doğru.
O dokunuşu bence bu maçta da göreceğiz. Ofansif hattı onu konuşuruz ama savunma hattına ideali budur.
Bence de.
Yani hazır bir Davinson Sanchez her zaman sakatlığı veya Performansı yüksekse, sakatlığı yoksa Davinson her zaman savunmada stopere ilk yazılacak isimdir. Ondan sonra Abdülkerim gelir. Kaan, Jakobs bence savunma dörtlüsü bu şekilde olur.
Budur bence de.
Ama bu sefer üçlü de Torreira yanında Sara mı olur, Berkan mı olur? Aslında Mertens parantez içinde Berkan'dan kastımız o.
Evet, yani işte onu bilemiyorum. Çünkü Sara'nın daha hücuma yönelik oynadığında aslında iyi verim aldığı noktanın aslında hani o iki sezondur konuşulan 8 numara gibi oynatıldığında Sara daha iyi verim veriyor.
Evet.
Dolayısıyla bence Sara'nın biraz daha öne çıktığı bir sistemde Galatasaray daha fazla pozisyon bulacaktır. Ama tabii ki Sara'nın o kadar ileri gitmesi o geçiş hücumlarında savunmanızı biraz zorluyor.
Bir de Sara'nın ileri gitmesi Torreira'yı da yalnız bırakıyor orada.
Evet, Torreira'yı çok yalnız bırakıyor. Tabii Fenerbahçe'nin hücum hattını ve orta sahasını düşününce tek başına Torreira'nın mücadele etmesi çok kolay değil. O yüzden orada işte Okan Hoca'nın dokunuşu ama ben Berkan hani biraz daha Torreira'nın partneri gibi de olabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Çünkü hemen onu açıklayalım şimdi, aklı karışan seyircilerimiz olabilir.
Tabii.
Grafikten doğal olarak haklıdırlar.
<laughs>
Torreira'nın yanında Berkan'ın olduğu senaryoda Mertens yedek kulübesine, Sara 10 numara pozisyonuna geçtiği bir ihtimalde biz Mertens yerine Berkan parantezini açtık. Sara'yı 10 numara pozisyona, Berkan'ı da Torreira'nın yanına düşünüyor teknik direktör Okan Buruk.
Olabilir.
Bunun üzerine de bir çalışma var. Kanatlar için neler söylersin?
İşte esas mesele bu <laughs> sanırım.
Evet.
Yani Sallai tabii şu anda biraz sürpriz bir kutu. Nasıl performans verecek, Galatasaray'a ne kadar alıştı, ne kadar biliyor, hoca ondan ne istiyor, onları tahmin etmek çok kolay değil diye düşünüyorum. O yüzden acaba yani Barış Alper sağda, Yunus solda ya da tam tersi şekilde mi başlar diye de düşünüyorum açıkçası. Çünkü Yunus da hem gol attı. Bence onun işte Icardi'nin, Osimhen'in olmadığı sistemde Barış'la beraber gol atması Galatasaray için çok önemliydi. Çünkü bu sezon içerisinde Galatasaray bu yarışın içinde iddialı olmak istiyorsa o katkılara çok ihtiyaç duyacaktır. Dolayısıyla acaba şimdi Oosterwolde ile eşleşecek.
Aslında iki tane, evet, tam onu,
Yani orada Barış Alper'in aslında fizik mücadele, fizik kalitesi düşünüldüğünde daha iyi ama işte o zaman süratten feragat ediyorsunuz falan, orada bilemiyorum yani. Orada işte hocalık da buralarda belli olacak herhalde.
evet. İki tane aslında teknik direktör Okan Buruk'un aklında soru işareti var. Burada onu hemen sen de değindin. Yunus mu, Sallai mi, yoksa işte Berkan mı, Mertens'li başlama düşüncesi mi? İki mevkide şu an için bir soru işareti olduğu söyleniyor. Ama tabii ki Sallai'nin de hazır olduğunu Ben olsam sabah Ata Selçuk da aynı soruyu <laughs> sordu bana.
Sen olsan kimle başlardın? Sordu mu?
Evet, aynı soruyu sordu. Sen olsan nasıl bir 11 ile çıkardın? Ben de Sara'yı 10 numaraya koyar. Berkan'la Torreira'yı eşleştirir. Orayı rahatlatır. İleri uçta Sarı'yı rahat bırakırdım. Mertens'i de gerçekten hamle oyuncusu olarak daha sonra oyuna sokardım. Sallai mi Yunus mu dersen de Yunus'u oynatır. Sallai benim için yedek kulübesinde.
Ben de aynısını yapardım muhtemelen.
Evet. Çünkü gol atmış, performansını arttırmış.
Hem biraz daha topu da tutabilmek adına hem de o atmosferi iyi bilen, moralli bir oyuncu aynı zamanda işte gol atarak gidecek Kadıköy'e.
Kesinlikle.
Vallahi zor.
İleri uç da çok merak ediliyor Sinem. Yani Osimhen, evet Osimhen varsa evet Osimhen oynar.
Bence bu değişmeyecek ya.
Ya bu çok artık net ama elde bir Batshuayi gerçeği de var.
Evet.
Ama Batshuayi de sonradan oyuna girdiği zaman da inanılmaz katkı sağlıyor.
İyi oynadı bu arada.
Nöbetçi golcü diyebiliriz tırnak içinde artık.
Ya topsuz oyundaki katkısı da Batshuayi'nin bence çok dikkat çekici ve epey fayda sağlıyor Galatasaray'a. Benim fikrim o. Yani zaman zaman hani şimdi Osimhen'in olduğu bir denklemle Batshuayi'yi de attığınız zaman hani onun bence topsuz oyundaki performansından biraz daha bile fazla katkı alınıyor olabilir. Ama ben 11'de beklemiyorum.
Osimhen bence de aldığımız bilgiler o yönde.
Ama çok hırslı Batshuayi'nin maç sonu açıklamasını gördün mü?
Evet.
Yani o yüzden hamle olarak tabii şimdi herkese yüklendi derbi.
Osimhen de bekliyor. Osimhen de hırslı. Evet.
Aynı şekilde Fenerbahçe'de de öyle. Tabii orada biraz daha ev sahibi olmanın ne olursa olsun bence her zaman derbide avantajı vardır.
Avantajı var.
Her zaman vardır. Bakalım.
Bu arada Galatasaray taraftarı da resmi olarak açıklanmadı ama alınan bilgilere göre Çağatay Çelik bugün biraz araştırma yaptı. Zaten şu anda bir yasak da yok.
Evet, onu diyecektim.
Kadıköy'deki maçta olacak, yani olmasını bekliyoruz.
Olsun ya.
Sadece resmi olarak İl Spor Güvenlik Kurulu'ndan resmi açıklamanın gelmesini bekliyoruz.
Olsun. Ben deplasman tribünü çok seviyorum ya.
Taraftarla güzel. Bir de renk katıyor.
Her daim yani her maçta. Ben mesela Trabzonspor Beşiktaş maçında da Beşiktaş taraftarını görmek isterdim yani.
Orada da onay çıkacaktı. Yani ben Trabzon tarafıyla da
Bu muhabirlik içgüdülerin bırakmadı seni değil mi?
ben <laughs> bırakmıyorum.
<laughs>
Ben hemen aradım. Orada işte dostlarımız vardı. Dedim ki abi nedir? Yani okey, hiçbir sıkıntı yok. Sadece İl Spor Güvenlik Kurulu şu anda toplanacak ve resmi imzayı atacak dedi. Ama daha sonra başka sıkıntılar çıktı orada. O deplasman tribünü biletlerinin satışa sunulması vesairesi orada engel oldu.